Türkiye'nin en çapkın kadını Tuba Ünsal mı? Tuba Ünsal, yirmi beş yıldır aşklarıyla baş döndürmeye devam ediyor. Son olarak Hintli milyarder iş adamıyla bir megayatta fotoğrafları ortaya çıkan Ünsal, bugüne kadar üç evlilik yaptı. Adı evli erkeklerle skandallarla sık sık anıldı. Tuba Ünsal ilk evliliğini henüz yirmi üç yaşındayken Cem Cantaş ile yaptı. Fakat bu evlilik sadece iki yıl sürecekti. Boşanmanın nedeni hiçbir zaman kabul etmeseler de Ünsal'ın Cantaş ile evliyken bir yandan da Yalın'la aşk yaşaması olarak gösterildi. Boşanma gününe kadar sürekli birlikte görüntülenmeleri ve ardından iki yıl birlikte olmaları iddiaları doğruladı. Ünsal ikinci evliliğini Murat Pilevneli ile yaptı. Evlendikten iki yıl sonra boşanan Tuba Ünsal'ın Pilevneli'den Sare isimli bir kızı oldu. Bu evliliğinin ertesinde Ünsal bu sefer gazeteci Mirgün Cabas ile evlendi. Bu evlilikle akıllarda kalan en sansasyonel gelişmelerin başında Cabas'ın eski sevgilisi ve çocuğunun annesi Evrim Sümer'in isim vermeden Tuba Ünsal'ı hedef gösteren, otuz yaşında iki koca boşamış, bin sevgili eskitmiş kadınla gerçek aşkı buldu, baş tacı yaptı. İşte budur hayat tweet'i kaldı. Cabas'la kısa süre sonra boşandı. Tuba Ünsal'ın aşk hayatı bu evliliklerden önce de oldukça hareketliydi. Öyle ki henüz on dokuz yaşında verdiği bir röportajda adım çapkına çıktı ama sadece iki sevgilim oldu. Şimdiye kadar tek ciddi ilişkim Kıvanç Kasabalı ile oldu. Şimdi ise hayatımda sadece Mustafa var. Mustafa benim ikinci aşkım dedi. Bahsettiği Mustafa, ünlü pop şarkıcısı Mustafa Sandal'dı. Çift bir yıl kadar beraber oldu. Sandal'ın albüm hazırlıklarının ertesinde evlenecekleri konuşuluyordu. Yoğun işler nedeniyle genelde hafta sonları Sandal'ın Göcek'teki yazlığında buluşuyorlardı. Albüm çıktı ama evlilik olmadı. İlk aşkı Kıvanç Kasabalı ise dönemin ünlü erkek mankenlerindendi. Ünsal'ın bir önceki ilişkisi de yine sansasyonlarla anıldı. Sevgilisi Serdar Turan'ın sonradan evli olduğu ortaya çıkmıştı. Dedikodulara göre bu sadece bir formalite evliliğiydi, o yüzden Tuba Ünsal sesini çıkarmamıştı. A B D'de yaşayan Serdar Turan, meğer Tuba Ünsal'dan önce sevgili olduğu Çılga Yeşilyaprak'ın Green Card alabilmesi için formaliteden evlenmiş. İlişkileri de iki bin yirmi birde Yeşilyaprak'ın eşini aldatması sonucu bitmiş. Serdar Turan, Türkiye'ye dönerek boşanma davası açmış. Fakat Green Card süreci devam ettiği için eşinin ricası üzerine süreci beklemeye aldırmış. Ancak Yeşil Çılga Green Card'ını aldıktan sonra Serdar Turan'a dava açarak kendisini Tuba Ünsal'la aldattığını iddia etti. Böyle olunca da Tuba Ünsal, Serdar Turan ilişkisi bir krizle sona erdi. Tuba Ünsal'ın en son geçen ay Hindistan'ın en zengin iş adamlarından biri olan Shirish Saraf'la aşk yaşadığı ortaya çıktı. Bodrum'da tanışan ikilinin fotoğrafları ilk olarak Tuba Ünsal'ın yazar arkadaşı Barbaros Altuğ'un paylaştığı bir story'de görüldü. Aynı zamanda ünlü çift, şimdilerde Saraf'ın lüks yatı Kalizma'da tatil yapıyor. Ünsal'ın gönül defterinden başka isimler de geçti.
Anıldığı diğer isimler arasında Balet Tan Sağtürk, teknik direktör Emre Belözoğlu, müzisyen Kenan Doğulu, Zorlu ailesinin veliahtı Yusuf Aydın da yer aldı. Bu kabarık sicile bakınca Tuba Ünsal'a Türkiye'nin en çapkın kadını diyebilir miyiz?